Merhabalar, ben Satı MELEKSU ELINDEN kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Hemen tarifime geçiyorum. Bugün sizlere yalancı profiterol yapacağım. Gerçekten çok da lezzetli oluyor. Kremasını istediğiniz her şeyde kullanabilirsiniz. Gerçekten muhteşem oluyor. Bunun için ben bir litre süt kullanıyorum. Yarım su bardağı un, yarım su bardağı mısır nişastası. İsterseniz buğday da kullanabilirsiniz. Bir su bardağından iki parmak eksik olacak şekilde de toz şekerimi ekliyorum. iki tane de yumurtanın sarısını ekleyelim. Pürüzsüz hale gelene kadar çok güzel bir şekilde çırpalım. Daha sonrasında da ocağımızın en küçük gözüne alarak karıştırarak kaynayana kadar da pişirelim. Ocağımızı aldıktan sonra da karıştırma hareketini kesinlikle bırakmayalım. Dibine tutma olmasın. Karıştıra karıştıra kaynayana kadar pişirelim. Kaynadıktan sonra da ben buzdolabı poşetini kesiyorum ve üzerine kapatıyorum. Kabuklanmaması için bu şekilde soğutuyorum. İyice soğutmamız gerekiyor çünkü daha sonrasında krem şanti ekleyeceğiz ve kedi dili bisküvi ekleyeceğiz. O yüzden de iyice soğuması gerekiyor. Gördüğünüz gibi kremamız kaynamaya başladı. Ocağımı kapatıyorum ve üzerine hemen bir tane buzdolabı poşeti kapatıyorum. Poşeti katmamızdaki, yani koymamızdaki sebep de üzerinin kabuklanmaması için. Kremamız soğurken de çikolata sosumuzu da pişirelim. Onu da soğumaya bırakalım. Ben bir paket hazır çikolata sosu kullandım. Paketin üzerinde yazan süt miktarını yarım su bardağı eksilterek tencereme alıyorum ve iyice çırparak karıştıra karıştıra pişiriyorum. Bütün paketlerin gramajı farklı olduğu için süt miktarı da farklı olacaktır. O yüzden söylemiş olduğum gibi benim paketimin üzerindeki su bardağı yazıyordu. Ben bir buçuk su bardağı olarak ekledim. Sizler de ona göre yarım su bardağı eksiltirsiniz. İyice çırptıktan sonra ocağımı yakıyorum ve karıştıra karıştıra pişiriyorum. İlk pişirdiğimiz zaman kıvamı biraz cıvık gelebilir ama dinlendikçe biraz koyulaşıyor. Çikolata sosumuz da kaynadıktan sonra bunu da soğumaya bırakalım. Kremamız da soğusun, çikolata sosumuz da soğusun. Kremamızın iyice soğuması bu kısımda çok önemli. İyice soğuduktan sonra üzerine yarım su bardağı süt ekliyorum. Bir pakette krem şanti ekliyorum.
Mikserimizde yaklaşık üç dakika kadar çırpalım. Gerçekten kıvamı, lezzeti muhteşem oluyor. Bunu pasta ara katlarında kullanabilirsiniz. Tiramisu'da kullanabilirsiniz. Kuplarda kullanabilirsiniz. Kreması gerçekten muhteşem oluyor. Kremayı soğuk bir şekilde kullanmamızın sebebi de içine katacağımız kedi dillerinin içinde tüm tüm durması gerekiyor. O yüzden hani sıcak kullandığınız zaman içinde eriyecektir. O yüzden de soğuk kullanmamız gerekiyor. O yüzden iyice soğutalım. Çırparken kıvamını görüyorsunuz. Oldukça güzel oluyor. Kesinlikle de tavsiye ederim. Dün benim en küçük yeğenimin doğum günüydü. Ayrıyeten eşimin en küçük yeğeninin de doğum günüydü. Alper ve Osman. Geçen sene de kutlamıştım. Belki hatırlayanlarınız olur. Dün yaptım ama paylaşmak nasip olmadı. Birazcık rahatsızlandım. Seslendirmeyi anca bugün yapabiliyorum. Gerçekten çok da lezzetli oluyor. Mutlaka da tavsiye ederim. Kremanın kıvamını görüyorsunuz. Oldukça güzel görünüyor. Kremamızı çok güzel bir şekilde çırptık. Tam yirmi iki tane ben kedi dili bisküvi kullandım. Bu şekilde üçe dörde bölerek içine katalım. Çok fazla karıştırmayın. Hemen şöyle bir karıştırın. Daha sonrasında da ben kare borcam kullandım. İsterseniz yuvarlak borcam da kullanabilirsiniz. Tepsilerimizi ıslatmamıza gerek yok. Hemen boşaltarak kaşığımızla ya da spatula ile çok güzel bir şekilde düz bir şekilde düzleyelim. Üzerine çikolata sosunu da dökelim. Sonrasında da buzdolabımıza kaldıralım. En az dört saat dinlendirelim. Dinlendirmiş olduğum pastamın üzerine de birazcık da çikolata parçacıkları yerleştiriyorum. Sonrasında da ister keserek isterseniz de kaşıkla servis yapabilirsiniz. Bugün hem Osman'ın hem Alper'in doğum günü. İkisinin de doğum gününü kutluyorum. Sizi çok ama çok seviyoruz. İnşallah hayırlı yaşlarınız olur. Vatana, millete hayırlı evlat olasınız. Yorum kısmına iyi ki doğdun Osman, iyi ki doğdun Alper yazarsanız mutlu olurum.
Tarifimiz gerçekten profiterol tadında muhteşem oluyor. üç gün dört gün buzdolabında kalsa bile kremasında asla kuruma olmuyor. Gerçekten çok da güzel oluyor. Mutlaka da tavsiye ederim. Bugün de tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bana destek olmak için kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra bildirim zilini açalım ki yeni videolarımdan da haberdar olun. İzledikten sonra lütfen beğeni bırakmadan çıkmayalım. Kısa da olsa destek amaçlı yorum bırakırsanız mutlu olurum. Allah nasip ederse başka tariflerde, başka lezzetlerde görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, hoşça kalın.